Mutlu günler. Ege Üniversitesi Televizyonu'ndan iyi günler diliyoruz. Ege'nin Gündemi programında bu hafta Ege Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nu ve geçtiği aşamaları konuşacağız. Konuğumuz Ege Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu Müdür Yardımcısı Sayın Öğretim Görevlisi Mengü Noyan Çengel hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Yabancı Diller Yüksekokulu Ege Üniversitesi'nin gözbebeği bir kuruluş. Her yıl binlerce üniversite öğrencisine ve başka gruplara yabancı dil öğretiyor, öğretimi veriyor. Ve kuruluşumuz bu başarısını uluslararası bir akreditasyonla kısa süre önce taclandırdı. Bu konuyu konuşacağız ama onun öncesinde 2 gün önce bir toplantı yapıldı Yabancı Diller Yüksekokulu'nda. Bununla ilgili bizim haber merkezimizin hazırladığı bir haber var. Öncelikle bu haberi izleyelim, sonra konuşmamıza başlayalım.
Çok güzel.
Ege Üniversitesi Senatosu haftalık toplantısını Yüksekokul Konferans Salonu'nda gerçekleştirdi. Toplantıda Yüksekokul'un akredite yolculuğu konusunda bir sunum yapan Yüksekokul Müdür Yardımcısı Öğretim Görevlisi Mengü Çengel, Yüksekokulumuzun eğitim kalitesinin Cambridge ve Yale gibi üniversiteleri de akredite eden Edexcel tarafından akredite edilmesinden büyük mutluluk duyuyoruz diye konuştu. Çengel, Yüksekokulumuzda devam eden çalışmaların düzenlenmesi ve eğitim kalitesini arttırmak için uluslararası düzeyde yeni çalışmaların yapılmasını hedefliyoruz. Bu çalışmalarla kurumsal standartları arttırmanın yanında bireysel olarak da memnuniyet düzeyinin arttığını görmekten ayrıca mutluluk duyuyoruz. Bundan sonra da kalite sürekliliğini sağlayarak çıtayı yükseltme hedefindeyiz şeklinde konuştu. Ege Üniversitesi'nin 60. yılında stratejik planında yer alan hedefleri doğrultusunda yoluna devam ettiğini belirten Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Yabancı Diller Yüksekokul Müdürü Profesör Doktor Atilla Silkü ise Yüksekokulumuzun akredite olma yolculuğunda bu sürecin bir sonucu. Bu istek tepeden gelen bir düzenlemeden çok tabandan gelen bir istektir dedi.
Evet, haberimizde bir özet vermiş olduk. Şimdi detayları hocamızla konuşacağız. Sayın Çengel, öncelikle bu akreditasyon bir kısaca özetleyelim, sonra da detaylarına girelim.
Tabii ben genel anlamıyla çok basit olarak akreditasyonu şöyle tanımlayayım.
Akreditasyon bilgisi.
Ben bir mal ya da hizmet üretiyorum ve ondan sonra dünyaya dönüyorum. Uluslararası standartlarda Benim bir mal ve hizmet üretme iddiam var.
Hizmetim var.
Gelin beni denetleyin. Eksiğim varsa söyleyin. Ama tamamsam ve ben bu standartlara uyuyorsam beni belgeleyin ve ben dünyaya açılayım.
Evet.
Genel anlamıyla bu.
Çok önemli bir aşama aslında.
Mutlaka. Şimdi yüksek öğrenimde akreditasyon ise tabii ki bir program ya da birazdan bahsedeceğim ondan, kurumsal olarak akredite olmak ya da olmamak durumundayız.
Şimdi Yabancı Diller Yüksekokulumuz bu amaçla, hedefle Edexcel Eğitim Kurumları akreditasyonunu kazandı.
Doğrudur.
Bununla ilgili hani o akreditasyon işlemiyle ilgili de bilgi alalım sizden.
Tabii. Şimdi biz bu uzun bir süreç ve hazırlık bir yıl sürüyor. Yani biz 2012 Kasım'ında başladık bu işe. 2013'te akredite olduk. 2014 yılında geçtiğimiz Kasım ayında ilk denetimimizi geçirdik. Ondan da çok başarıyla geçtik. Ama 2012 yılına gelene kadar onun birkaç yıl öncesinden bir kendinize çeki düzen vermeye başlıyorsunuz. Çünkü aklınızda hep bir akreditasyon olayı var. Bu arada hani biz Türkiye'deki birçok üniversiteden de 5-6 sene ilerideyiz o açıdan. Çünkü Türkiye'de YÖDEK diye YÖK'ün bir akreditasyon değerlendirme komisyonu var. 2005 yılında kurulmuş, 2007 yılında ENQA diye Avrupa Kalite Değerlendirme Birliği'ne geçici üye olmuş. 2011 yılında, bakınız 2005 yılında kurulup 2011 yılında tam üye olmuş oraya. Fakat o da geçtiğimiz yıl lağvedildi ve onun yerine YÖDAK diye daha kapsamlı bir akredite, yani Türkiye'de de akredite olabilirsiniz. Evet. Ama bunun için beklemek durumundasınız. YÖDAK'ın tekrar bu ENQA dediğim Avrupa'daki birliğe tam üyeliğinin kabul edilmesi, yani aradan 4-5 yıl geçiyor. Yani biz 4-5 yıl önceden başlamış olduk bu işlere.
Öne geçmiş.
Bu arada Edexcel, Pearson Education diye dünyanın en büyük, yani Oxford, Cambridge falan onların da önünde yaygınlık olarak bir yayın kuruluşu. Ona bağlı İngiltere merkezli uluslararası bir akreditasyon kurumu. Biz tabii ki bu yola çıktığımızda hani ne tip kurumlar var? İşte Amerika'da şu var, İngiltere'de şu var, işte Edexcel gibi uluslararası var. Uzun süre düşündük, o insanlarla konuştuk.
Araştırma yaptınız.
Bu arada yani Edexcel'in birlikte çalıştığı, işbirliği yaptığı çok önemli üniversiteler var. 200 kadar üniversite var. Bunların hemen işte Yale, Harvard ve Sydney üniversiteleri.
Dünyaca tanınmış üniversiteler.
Bunu getirecek. Birazdan konuşacağız onları. Yani bizden bir öğrenci Harvard'a gitmek istediği zaman elinde Edexcel'in kanalıyla aldığı bir Avrupa Dil Pasaportu niteliğindeki sertifikası olduğu zaman oraya ön kapıdan rahatça giriyor yani.
Belgeyi al. Evet, çok güzel.
Yani o yararlarından bir tanesi bu.
Çok önemli bir aşama. Peki hocam, akreditasyon süreci nasıl geçti? Hani herhalde bayağı bir
Şöyle, tabii ki biz hani birkaç yıl önce zaten aklımızda vardı, bir kendimize çeki düzen vermiyor. Bu üçlü bir sac ayağı gibi bir süreçtir yani. Bir fiziksel koşullar, yani uygun bir akademik ortam yaratacaksınız. Bunun içine teknolojik işte donatımlar, her şey dahil. İki, öğretmen kalitenizi artıracaksınız. Yani hem istihdam ederken hem de aldıktan sonra meslek kurum içi tabii uygulamalarla, kurslarla ya da işte ulusal ya da uluslararası sempozyumlara, çalıştaylara yollayarak kaliteli bir öğretim kadronuz olacak.
uygulama sırasında.
Üçüncüsü de çok kaliteli bir programınız olacak. Bizimki hani programımız zaten akredite oldu.
Evet.
O konuda zaten şu anda dünyaca belgelenmiş olduk.
Evet.
Hani akreditasyon dediğim zaman yani standartizasyon da deniyor buna. Belgelendirme de deniyor ama en yaygın şekliyle akreditasyon diyoruz buna.
Evet.
Tabii biz 2012 yılında başladık bu işlere. 6 kişilik bir ekibimiz vardı. Bu 6 kişi, bunlardan bir tanesi de yabancı, 3 tane yeni hocamız var. Onlardan bir tanesiydi. Hem çok çalıştılar hem de bizi çok çalıştırdılar. Zaten 6 kişiyle yapılacak bir iş değil bu.
Tabii bütün yüksekokul.
Bütün yüksekokul, yani tuvalet tabelalarından işte programınıza kadar her şeyinizi gözden geçirmeniz lazım. Bir takım standartlar size geliyor. Siz o standartlara uyuyor muyuz diye önce bir ön değerlendirme yapıyorsunuz. Kendi iç değerlendirmenizi yapıyorsunuz. Hazır olduğunuz zaman ben hazırım, gelin beni denetleyin ne geliyor olay yani. Evet. Bu arada bu insanlarla çalışıp bu akreditasyonu kazandıktan sonra da şu anda da gene 3 kişilik bir ekibimiz var.
Periyodik olarak iç değerlendirmeler yapılacak ve bu kalitenin sürdürülmesi, kalitenin kazanılımı bir, sürdürülmesi, hani işte ünlüler de öyle der yani, işte ünlü olmak var, maksat orada kalabilmek.
Evet. Doğru. Doğru.
Biz de yani bu kaliteyi sürdürebilmek adına çalışmalarımız devam ediyor ve işte yeri geldikçe ben gene onlardan bahsedeyim.
Çalışmalar zaten sanırım bu akreditasyon eden kuruluş periyodik zamanlarda gelip sizin hani nasıl gidiyorsunuz onu da denetleyecektir.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi 2013 Kasım'ında biz akredite olduk. Bir ekip geldi. Burada 2 gün geçirdi. Ve hiç sorunsuz bir şekilde akredite olduk. Bize sonra o raporunu yazıyor. Ve İngiltere'deki o <clears throat> esas şeyler, karar verme mercin olan bir ekip var. Onlar akredite ediyorlar ya da etmiyorlar. Siz ya da diyorlar ki akredite ediyoruz ama şunları şunları lütfen düzeltin.
Evet.
Bizde öyle bir şey yoktu.
Çok güzel.
2014 yılında gene bu gelenler de İngiltere'de ünlü üniversitelerde çalışmakta olan ya da çalışmış olan daha önce emekli ya da çalışmakta olan öğretim üyeleridir. Ve işleri bu zaten çok kapsamlı bir şekilde, yani çaycıdan, öğrenciden, okul yönetimine kadar herkes de ayrı ayrı görüşmeler yapıyorlar.
Çok güzel.
Bunlar böyle çok standart bir şekilde gerekirse tercüman alıyor tabii. Ve orada da biz geliştirilecek hiçbir şeyimiz olmayacak bir şekilde denetimden geçtik. Yani bu 4 yıllık bir süreç. Umarım bu bizi yumuşatmaz yani. Biz nasıl olsa geçiyoruz diye bizi yumuşatmaz. Ve hep onu söylüyorum arkadaşlarıma da. Aman hani bu kaliteyi sürdürelim.
Ama sizin anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla zaten Yabancı Diller Yüksekokulu'nun kalitesi zaten yani bir altyapısı, bir kalitesi bayağı bir yüksek.
Mutlaka tabii zaten
Sadece gelinip onlar bir şeye sıralamaya sokuldu ve akredite edilmiş oldu.
olay tabii şimdi içeriden siz onu çok görememekle birlikte dışarıdan bizi ziyaret eden yabancı bir takım konuklarımız oluyor. İşte çeşitli seminerler için geliyorlar. İşte onları anlatırken falan ya siz çok hani kalite olarak Avrupa standartlarını niye akreditasyon düşünmüyorsunuz?
İleri.
Aklımıza onlar düşürdü bizim.
Çok güzel.
Yani bu 2010 yılından itibaren bizim aklımızda bu vardı.
Evet.
Tabii öncelikle üst yönetimimizi ikna ettik. Biz böyle böyle bir şey yapacağız diye. Onlardan da hiç hemen 30 saniyede ikna oldular yani.
Tabii önünüz açıldı zaten. Çok güzel.
Çok desteklerini gördük. 20 Ocak'taki toplantıda da rektör hocamız çok gururlandı. O da çok hoş bir şeydi.
Evet. Peki şimdi başarılar dilemiş olduk.
Boşa yatırım yapmamış yani.
Şimdi
Çok teşekkür ederim.
Peki şimdi şeyi soracağım hocam öncelikle. Öğrencilerimize, yüksekokula ve üniversitemize bu akreditasyon işleminin kazandırdıkları neler olacak?
Tabii.
Onu alalım.
Şimdi yani genel anlamıyla yani öğrenciler tabii hep olayın içinde. Zaten buradaki temel amaç öğrencinin, öğretim elemanının ve diğer personelin memnuniyetini sağlamak ve onu, yani bir yüksek okulda programın sürdürülebilmesi için ideal, mükemmel bir ortam yaratmak. Şimdi burada saydamlık çok önemli. Saydam olacaksınız. Onun için her şeyimiz bizim öğrencilere, herkese açık. Hesap verme dediğimiz standart ve politikalar konusunda hesap verme sorumluluğumuz var. Bunu da bazı kurumlar yazılı olarak ya da biz de yaptık bunu. Öğrenci el kitabı yaptık. Ayrıca bir de gene bir el kitabı yaptık. Onu Türkçe ve İngilizce olarak senato üyelerine de Aralık sonunda sunmuştuk zaten. Tabii tanınma olanağı getiriyor size. Bu olanakla da paydaşlarımıza kurumun mükemmeliyet standartlarını sağlama konusunda bilgi veriyoruz. Bilgi aktarıyoruz yani. Bu arada öğrenciler, veliler, çalışanlar bir güven içinde oluyor. Ya ben güzel bir kurumda çalışıyorum, güzel bir kurumda okuyorum ya da ben çocuğumu güzel bir kurumda okutuyorum gibi. Ayrıca yüksek öğretim kurumları arasında kredi transferini kolaylaştırıyor. Çünkü akredite olmuşsunuz, tanınıyorsunuz. Edexcel'in listesinde yer alıyorsunuz zaten.
Evet.
O listeden de kısaca hemen araya girip bahsedeyim.
Lütfen, lütfen.
Edexcel bu konudaki en büyük kuruluş. Tabii devlet üniversitesi olarak İstanbul Teknik Üniversitesi başka bir kurumdan akredite olmuştu. Onun dışında İstanbul Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi, onlar Edexcel'den hala akredite olma süreci içindeler bakınız. Kıbrıs'tan gene 4-5 tane üniversite var. Yani devlet üniversiteleri içinde de sayılı hani ilk üçteyiz biz.
Çok güzel.
Ve de çok iyi bir kurumla. Bu arada kaliteyi güvence altına alıyor ve bu işte ulusal ya da uluslararası bir takım mali destek istediğiniz zaman da kaliteniz belli, belgelenmiş, çok rahat alıyorsunuz. Ona erişimi kolaylaştırıyor. Üst yönetime önceliklerin ne olacağı konusunda haddimiz olmayarak yol gösteriyor tabii ki. Sorunları ortaya koyma, ondan sonra çözüm üretme konusunda da çalışanların süreçlere aktif olarak katılmasını sağlıyor. Çünkü herkes olayın içinde. Ve kurum içi iletişimi geliştiriyor. Nitelikli bir akademik ortamın sağlanması konusunda da bu kurum içi iletişim çok önemli bir konumda. Ayrıca gelecekte yapacağınız bir takım işler var. Bu planlamaları yapma konusunda size yol gösteriyor. Tutarlı ve kapsamlı uygulamalar yapmanızı zorunlu olarak sağlıyor.
Çıktıların kalitesi, çıktılar derken öğrencilerin başarıları yani. Onları iyileştiriyor. Kültürler arası tabii ki dil dediğimiz zaman kültür, yani o dilini öğrettiğiniz ülkenin kültürü onun ayrılmaz bir parçası.
Parçası tabii.
Onun için kültürler arası işbirliğini sağlıyor.
Tabii.
Uluslararası derece ve diplomalar konusunda uyum sağlıyor. Öyle şeyde vardı öyle bir senatoya onu ben gösterdim. Örnek bir sertifikamız var. Şöyle bu vallahi çok güzel olur.
Onu ekranda da gösterebiliriz. Arkadaşlarımıza vermiştik. Bir sertifika örneğimiz var.
Çok güzel olur.
Onu da gösterelim.
Şimdi şöyle bizim öğrencimiz,
Ekrandaki sertifika.
evet bu sihirli bir anahtar.
Evet, evet.
Birçok yerde, yani Harvard'da kapıları açacak bir anahtar.
Çok güzel.
Öğrencimiz otomatikman bizim programımızda başarılı olduğu zaman bu sertifikayı hak ediyor. Bunun için ayrıca para da vermiyor. İlk açılışta. Daha sonra da aldığı kitabın ücretinin içinde var. Ve biz ikinci yıldayız ve işte ilk sertifikalar verilmeye başlandı. İsteyen alıyor onu, istemeyen almıyor. Herkes istiyor tabii ki yani.
Çok güzel.
Son olarak bu öğrencilerin sertifikasını sona sakladım ki bence en vurucu, yani daha doğrusu temel amaçlarımızdan bir tanesi buydu.
Yani öğrenciler için dediğiniz gibi eğitim sonrasında çok önemli bir kazanım olmuş oluyor.
Tabii ki.
Şimdi ama biraz önce şeyden bahsetmiştik hocam. Yani akreditasyon çok kolay aslında sizin için gelen bir şey oldu. Çünkü iyi bir altyapınız var.
Doğrudur.
İyi bir öğretim ve fiziki altyapınız var.
Doğrudur.
Onu söyleyelim.
Ama yani en az 3 yıllık bir süreç bu.
Sürecinde tamamlamış oldunuz. Buradan da şeye geçelim. Biraz da hani yüksekokulumuzun
Tabii.
işte detaylarına girelim. Neler var? İşte kaç öğrenci eğitim alıyor? Ondan sonra hangi dillerde eğitim veriliyor?
Tabii onları anlatayım.
Bu bilgileri sizden alalım.
Şimdi öncelikle bizim kurumumuz, adı değişeceği için kurum dedim genel olarak, 1963 yılında Yabancı Diller Okulu adı altında açılıyor. 1983 yılında da Yabancı Diller bölümü olarak rektörlüğe bağlı bir bölüm olarak hizmetlerini sürdürüyor.
Bağlanıyor. Evet.
Daha sonra 2010 yılında da yüksekokul statüsüne ulaşıyor. Tabii baştan 50-60 öğrenciyle başlanıp sonra bu işte ben geldiğimde mesela 20 sene önce 900 öğrenci vardı. Şu anda biz 4000 ne yakın öğrenciye hizmet veriyoruz hazırlık biriminde. Ayrıca bir o kadar da servis dediğimiz meslek yüksekokullarında ve hazırlık okumayan
Bölümlerde eğitimleriniz var.
bölümlerdeki öğrencileri düşünün.
Hı hı.
Ve bunu biz 200'e yakın, 190 kadar Öğretim elemanıyla yapıyoruz. Bunlardan 150 tanesi kadroludur. 40-45 tanesi de sözleşmelidir. O sözleşmeli okutmanlarımız da genellikle bizim okulumuzun mezunları, işte onlara da bir iş imkanı oluyor ve burada pişiyorlar, yetişiyorlar. Çünkü bir yere başvurduklarında birçok üniversite yüksek öğrenimde 3 yıl deneyim isterim. Biz mesela Ege Üniversitesi olarak yüksek öğrenimde 5 yıl deneyimi olmayan bir hocayı almıyoruz.
Almıyorsun. Evet. Bu çok önemli.
Yani diğer üniversite.
Peki herhalde ana omurga İngilizce eğitimidir. Onun dışında hangi dillerde var?
Doğrudur. Doğrudur. Şimdi hazırlık olarak İngilizce ve Almanca hazırlığımız var. Bunun dışında servis dediğim bu haftada 4 saat olan zorunlu yabancı dil 1-2 dediğimiz dersler. Orada İngilizce, Almanca, Fransızca var. Onlar da bitmek üzere. Fransızca özellikle bitti.
Evet.
Alttan alanlar var işte. Onun için bir takım sınıflar açılıyor. Temel amacımız bu. Burada da 4 düzeyde öğrencilerimize girişte bir düzey belirleme sınavı yapılıyor. Başarısız olup bizde yani bir yıl okuması kesinleşen öğrencilere bir sınav veriyoruz. Ona göre onları 4 düzeye ayırıyoruz. Ayrıca dil grubu dediğimiz Edebiyat Fakültesi'nin İngiliz Dili Edebiyatı, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı ve İngilizce Mütercimlik bölümlerinin öğrencilerine de çok daha zor ama onları çok daha iyi hazırlayan, çünkü hayatları İngilizce onların, bir düzeyimiz daha var.
Hı hı. Eğitim var. Evet.
Bu öğrencilerimizin dışında da halka açık kurslarımız var.
Evet, onu söyleyeceğim.
Halka açık derken yani bu halktan kastım üniversitemizdeki genç öğretim üyeleri ya da öğretim üyesi adayları. Onlar akademik çalışmalar için gerekli olan devlet sınavlarına hazırlık olarak bu kurslara gelirler. Ayrıca çeşitli meslek gruplarından, işte avukatlar, ordudan konuşma İngilizcesini geliştirmek üzere gruplar gelirler.
Çok güzel. Yani üniversitemiz dışından insanlara da hizmet veriyoruz.
Tabii onlara da açık. Ayrıca çok ayrıca diyeceğim çünkü çok kurs sayacağım <laughs> şimdi ben size.
Lütfen, lütfen sayalım onları.
Bir takım İzmir'deki kuruluşlarla, Türk Hava Yolları mesela yapılan bir anlaşmayla yeni bir programa başladık. Ayrıca Kara Hava Ulaşım gene askeriyeye bir grup hocamız gidiyor. Onlarla işbirliği içindeyiz. İngilizce konusunda bizden yardım istiyorlar. Biz de onlara bir ekip yolluyoruz.
Miniklere İngilizce öğretiyorsunuz mesela, değil mi? Öyle bir şeyiniz de var.
Tabii, şimdi geleceğim oraya da. Ayrıca Türkiye'de ilk üniversite olarak ilk biz başladık sanıyorum. Ama Helen Doron gibi bir takım özel kuruluşlar var ama kaç yıl önce bilmiyorum, 10-12 yıl önceydi herhalde.
Kids Club diye 4-7 yaş arası daha ilkokula gitmeyen çocuklara, bunlar da hep zaten üniversitede çalışan hocalarımızın, çalışan personelimizin çocuklarıydı.
Evet.
Kids Club diye bir kursumuz var. Ayrıca bir de Junior Club diye 8-12 yaş arası bir. Bu konuda EGSM'le işbirliği yapıyoruz ve birkaç yıl önce bu kurslar EGSM'e taşındı ama oradaki sandalyesinden tutun programı, öğretmeni, bütün materyaller hep bizim işbirliğimizle yapılıyor. Çok hoş bir şeydi o. Ve oraya seçtiğimiz hocaları, çocuklar da tabii o çocukları kandırmak burada hoş bir şey değil ama onların hocalarının Türkçe bilmediğini söylüyoruz onlara.
Ha.
Çocuklar arada bile
Türkçe konuşmama.
Türkçe konuşmamaya çalışıyorlar. Böylece hani İngilizceyi, bu arada orada bir bakıcı teyze vardır hocanın yanında. Çocukların tuvalet ihtiyaçlarını görür. Onlara her ders mutlaka bir meyve suyu, süt ya da bir şekerleme türünde bir şey verilir. Çok hoş bir şeydi o. Yani cıvıl cıvıl oluyor.
Yani bu EGSM aracılığıyla bu eğitimlere devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Tabii.
Evet. Yani bizi izleyenlere bunu ifade etmiş olalım.
Ayrıca iş
İngilizcesi. Evet.
İngilizcesi var. Fransızca, Almanca, İtalyanca onlar da yapılıyor. Bu saydığım son 3 dilde EGSM'in işbirliğiyle yapıyoruz. Yani EGSM'le birlikte bu programlar devam ediyor.
Şimdi hocam biraz da şeye bakalım. Yani yabancı dil eğitiminin önemi günümüz artık yani tamamen küçücük bir dünya haline geldi.
Hı hı.
Etkileşim bütün dünyayla artık, yani sadece yan taraftaki komşumuzla değil, bütün dünyayla etkileşim halindeyiz. Ve bir yüksek öğretim kurumu için yabancı dilin önemi. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii. Yani ben o paydaşları da ayırmadan şöyle bir öğrenci gözüyle düşünün yabancı dili.
Lütfen.
Bir defa öğrenci yabancı dilini hazırlıkta ya da daha önce de okuduğu başka okullarda da bir altyapı almış olabilir. Yani üniversitenin birinci sınıfa geldiğinde yabancı dili yeterliyse bakınız nasıl kapılar açıyor onu.
Hı hı.
Erasmus değişim programı.
Evet.
Bunun dışında başka değişim programları var. 4 üzerinden 4 avarajı olan bir öğrenci düşünün. İngilizce bilmiyor. Yurt dışına gidemez. Nasıl gidecek?
Evet, bütün kapılar kapandı.
Ya, bütün kapılar kapanıyor. Daha yani iş hayatındaki yararlarına gelmeden önce daha öğrencilik yaşamındaki
Henüz başında, öğrencilik yaşamının başı.
daha başında bakınız. Bu arada hangi konuda, hangi dalda eğitim görüyorsa oradaki kaynakların büyük bir çoğunluğu literatür İngilizce ya da diğer yabancı dillerde. Bunları izleyip kendini o konuda çok daha yetkin bir şekilde mezun hale getirmek o çocuğun elinde.
Yetiştirebilir.
Bu arada üniversite açısından da burada İngilizce iyi öğretiliyor ve çocuklarımız çeşitli değişim programlarıyla yurt dışına gidiyor ki Ege Üniversitesi de Türkiye'de en çok değişim programına öğrenci gönderen üniversitedir. Onu övünerek söyleyeyim.
Geçen hafta sizin yerinizde Atilla Sülke hocamız vardı.
Evet, evet, evet.
Bunun detaylarını anlattı.
Yani bu şunu göstersin, demek ki yabancılar iyi çalışıyor yani ki <laughs> o çocuklar, bu kadar çok çocuk gidiyor.
Doğru. Böyle bir çıktı var. Doğru söylüyorsunuz.
Mezun olduktan sonra da iş arama sürecine geldiğinizde gene elinizde sizin bir uluslararası sertifikanız var.
Noktasında yine evet. Artık olmazsa olmaz yani.
Olmazsa olmaz.
Herhalde bir yabancı dil değil, birkaç yabancı dil bunu istiyorlar.
Hatta tabii ki. Tabii ki.
Şimdi artık programımızın sonuna geliyoruz. Tabii yabancı diller sadece kendi kurumu içinde çalışmayı sürdürmüyor. Bizim televizyonumuz içinde bazı çalışmalar var.
Mutlaka.
Erik'le 2 dakika diye bir program.
Evet.
Ondan da bahsedelim ve böylece bitirelim.
Evet. Biz 2 yıl önce 3 tane çok değerli yabancı uzman aldık. Hatta başka bir üniversiteden transfer ettik. Onları çok mutluyuz. Onlar da çok mutlu bizle. Bu akreditasyon sürecinde de çok yardımlarını gördük.
Çalıştılar. Evet.
Bu arada Eric Peters, Amerikalı bir hocamız. Onun da önerisiyle bizim bu uzaktan eğitim ve bilgisayar programlarından sorumlu koordinatörümüz Melih Ünal böyle bir şeyle geldiler. Ondan sonra biz de BİTAM'a geldik. Ve ilki de çekildi bunların. Programın adı Two Minute English with Eric.
Çok güzel.
Eric'le 2 dakika İngilizce. Çok eğlenceli. Hocamız zaten çok yetkin, çok böyle esprili ve çok profesyonel bir hocadır.
Evet.
2 dakika içinde hiç sıkmadan sizin, ama bu böyle gramer tekrarı gibi bir şey de değil. Hiç sıkmadan size ileride çok yardımı olacak İngilizce ilgili bir iki tane ipucu verecek.
Çok güzel.
Bunlar böyle sürekli dönecek yani. Bu Eric Peters bu işleri yani yapmak için gönüllü olarak bize başvurdu ve buralara geldik yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok mutluyuz.
Evet, yakın zamanda izlemeye başlayacağız.
Yakın zamanda izleyeceğiz çünkü ilki çekildi onların.
Hı hı.
Ve sırayla çekilmeye devam edecek.
Çekilmeye devam edecek.
Onlar tekrar tekrar da döndürülebilir.
Evet, evet.
Çok.
Yani bizim yayınımız tabii hem internetten hem normal karasal yayından olduğu için internetten de izleyebilirler sevgili izleyicilerimiz.
Hı. Tabii ki, tabii ki.
Evet. Hocam size çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir sohbet oldu.
Rica ederim yani çok, evet, ana hatlarıyla olay budur.
Detaylı bir şekilde bilgilenmiş olduk. Evet. Yine etkinliklerinizi Ege Üniversitesi Haber Merkezi, Ege Üniversitesi Televizyon Haber Merkezi olarak takip etmeyi de sürdüreceğiz. Çok teşekkür ederim.
Biz de BİTAM'ın ve sizin televizyonunuzun desteklerinizin devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için.
Çok teşekkürler. Evet, bir Ege'nin Gündemi programında sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere. Mutlu günler.